Evet, 30 dakika başladı. Her hafta olduğu gibi karşımızda Profesör Doktor Mehmet Efe Çaman var. Mehmet Efe Hocam merhaba.
Merhaba Erkam Bey.
Bugün AKP'deki erimeyi ve erime sonucunda tabii ciddi bir tabanından, AKP tabanından oy kaçıyor. Erime var ve Perinçek'ten de bir öneri geldi. Aslında iktidar ortağı diyebileceğimiz, belki de iktidarın en büyük veya güçlü ortağı diyebileceğimiz Perinçek ve zihniyeti. Çözüm milli diktatörlük ifadesi kullanıldı. Bunu biraz konuşalım. Bu mecburi istikamet mi Erdoğan ve ortakları açısından bunu konuşalım. Çünkü Metropoll araştırma şirketinin bir sonucu var. Bugün seçim olsa kime oy verirsiniz şeyi. Şöyle bir rakam çıkmış karşımıza. Şöyle diyor. AKP Şubat ayında 33.9 oy oranı. Mart'ta 33.7, Nisan'da 32.8, Mayıs 30.7, Haziran'da ise 30.3. Gittikçe baş aşağı giden bir durum var. Peki MHP ne? MHP'nin durumu da Mayıs ayında 7.3 iken Haziran'da 6.2'ye inmiş. Şu anda meclisin 3. büyük partisi Kararsızlar Partisi. Bunu da ayrıca analiz edebiliriz. Ama şimdi buradaki esas bugün konuşacağımız konu AKP oyları bir taraftan eriyor ve Erdoğan tabanını tutamıyor. AKP'liler artık Erdoğan'dan uzaklaşıyor. Mesafe koyuyor. Peki çözüm milli diktatörlük mü?
<laughs> Şimdi zaten Türkiye'de bir yerli ve milli rejime geçildi biliyorsunuz. Yani bu 2013'te 17-25 Aralık'la birlikte rejimde bir yerlileşme ve millileşme. Buradan artık ne anlayacaksak yani yerli ve milli <laughs> bizim çocukluğumuzda <laughs> çok güzel geliyor.
Milli oldu mu iyi oluyor. Kulağımıza da iyi geliyor.
Kulağa yerli de milli de bizim biliyorsunuz çocukluğumuzda 70'lerde 80'lerde yerli malı haftası vardı. Bu yerli olan her şeyin iyi olduğuna dair biz şartlandırıldık.
Ya biz de ilkokulda kutlardık onu.
Yani diskur ve endoktrinizasyonumuz yerliye karşı çok büyük bir sempatimiz var bizim. Yani Özal döneminde bu yavaş yavaş aşıldı falan. Yani Türkiye'nin biraz daha ekonomik olarak da dışarıdaki küresel ekonomiyle daha entegre olma durumu falan ortaya çıktı. 90'larda daha gelişti. Şimdi ben şunu şuraya bağlamak istiyorum. 17-25 Aralık 2013 işte Gezi Parkı olayları vesaire, bundan sonra rejimde bir değişiklik olmaya başladı.
Hı hı.
İnsanların anlaşamadığı nokta bu değişiklik neden olmaya başladı? Bu konuda çok tartışmalar var. Bir de bu değişiklik olmaya başladıktan sonraki güç koalisyonu veya güç paydaşları nasıl? Yani bu konuda da insanlar anlaşamıyor. Bazıları diyorlar ki yok, bu tamamen AKP ve MHP arasındaki işbirliğiyle alakalı bir grup. Bir başka grup diyor ki tamam, AKP ve MHP arasında bir işbirliği var. Fakat bunu katalizatör yapan, yani bunu tetikleyen, bunun arka planında daha başka güçler de var bizim göremediğimiz. Mesela CHP de zımnen destek oluyor. İYİ Parti zımnen işte diskur retorik bağlamında rejimle aynı retoriği kullanıyor. Aynı zamanda bir de şöyle enteresan bir şey var. Yani dikkat, şunu ben veri olarak ortaya koyayım. Hani takip eden, programımızı izleyen insanlar nasıl görürler? O onların kendi takdirlerine kalmış bir şey. 17-25 Aralık olduktan sonra, yani 17 Aralık 2013'teki o polisiye kriminal soruşturma başladıktan sonra çok enteresan bir şekilde yanılmıyorsam 2 hafta gibi çok kısa bir zaman içerisinde bu Ergenekon davalarından içeride olan büyük bir grup ve yani bu sadece suçlama babında değil, yani mahkemeler falan tamamlanmış, insanlar ceza almış, Ergenekon, Balyoz, Sarıkız, Ayışığı, yani birçok askeri davalar var, darbe davaları. Bu insanlar 17 Aralık 2013'ten bir hafta 10 gün sonra serbest bırakıldılar. Serbest bırakılmalarıyla alakalı siyasi karar verildi. Yani bu siyasi bir karar. 17 Aralık zaten yargıya bir darbeydi. Neden? Çünkü gitmekte olan, yürümekte olan bir polisiye ve savcılık soruşturmasının siyasi irade müdahalesiyle sonlandırıldığını gördük biz.
Hı hı. Peki buradan
Ne oldu? Hakimleri...
nereye varıyorsunuz? Yani buradaki
Şuraya varmak istiyorum. Yani milli ve yerli diktatörlük, yani milli diktatörlük. Perinçek'in söylediği, Doğu Perinçek milli diktatörlük olmasını ve Erdoğan'ın bu milli diktatörlüğün lideri olmasını istiyor. Zaten fiiliyatta şunu demek istiyorum. Zaten fiiliyatta böyle bir yerli ve milli koalisyon var ve bu bir rejim kurdu. Ve bu rejim zaten adım adım diktatörlüğe doğru gidiyor.
Hı hı.
Şimdi şu var, birçok meslektaşım...
Yani burada mesele hocam, sözünüzü kesim ama başka bir alternatifi de var mı? Şu açıdan diyorum. Şimdi şu anki mevcut anketlerin raporlarına baktığımızda bunlar da AKP korkusuyla belki de şişiriyorlar da olabilirler bu rakamları.
Evet, evet,
Şimdi ciddi bir kaçış var epey zamandan beri. AKP'liler artık eskisi gibi bir Erdoğan ne yaparsa yapsın evet diyen bir AKP tabanı olmadığını da artık görüyoruz.
evet,
İnsanlar sorgulamaya da başladı bu süreçte ve işte rakamlar eriyor.
evet, evet.
Burada MHP ile AKP ortaklığı oy oranında Cumhurbaşkanlığı sisteminde %51 olması, %50,1 olması lazım ki Erdoğan yeniden başkan seçilebilsin, hükümeti devam ettirebilsin.
Hı-hı.
Şu an 50 olmasa 45 olamıyor şu anda.
Evet.
Bu durumda ya bir yeni birini yanına alacak İYİ Parti vesaire bilmem ne, ya da seçime gitmeyecek, milli diktatörlük diyecek, yoluna devam edecek.
Yani şimdi Türkiye'de hibrit bir rejim var ve bu hibrit rejimin en iyi ihtimalle rekabetçi otoriter bir rejim olduğunu görüyoruz. Yani geçenlerde Savaş Genç Hoca da yaptığı bir programda buna değindi. Hatta aramızda böyle bir muhabbet geçti ve ben onun üzerine iki tane yazı yazdım işte TR724'te. Asıl tartışma meselesi şu, sizin dediğiniz noktaya geleceğim. Bu iktidar seçimle gider mi gitmez mi? Yani bu rejim kurulmuş olan şey bir iktidar mı? Ve bu iktidar seçimle gidip yerine yeni bir iktidar gelir mi? Yoksa bu şu an var olan garabet bir rejim mi? Ve bu seçimle kimin gelip gittiğinin çok önemi yok. Yani arka planındaki koşullar aynı olacağı için Ahmet gelmiş, Mehmet gelmiş, çok fazla bir farkı olmaz mı? Yani hangisi? Şimdi benim kanaatim ikinci yorum. Yani bence bizim şu anda söz konusu durum, yani baktığımız, gördüğümüz Türkiye'deki yapı siyasi anlamda bir rejim. Bu bir iktidar değil. Yani iktidar şöyle bir şeydir. Bir anayasal düzen vardır. Bu anayasal düzen oyunun kurallarını belirler. Nasıl iktidara gelinecek ve nasıl iktidardan gidilecek, yani en basitiyle bu kurallar uygulanır. Bir takım başka rejimin bağımsız unsurları vardır. Mahkemeler gibi, meclis gibi falan. Fakat yürütmenin nasıl iktidara geleceği ve nasıl gideceği ayarlanır bu anayasal rejimle. Şu an Türkiye'deki anayasal rejim işlemiyor Erkam Bey. Yani en önemli sıkıntılarımızdan bir tanesi var olan 1982 anayasası, hani çok da matah bir anayasa değil ama anayasasızlıktan daha iyi olduğu kesin. Yani her anayasa anayasasız keyfi bir idareden çok daha iyidir, bu kesin. Kimsenin bu konuda bir şüphesi yok.
O zaman rejim ise bunun anlamı Erdoğan gitse ne olur, gitmese ne olur anlamına mı geliyor? Rejim yerinde duruyor ise.
Yani bence tabii Erdoğan çok önemli bir figür ve Erdoğan güçsüz değil.
Yani
Yani sadece vitrine indirgenebilecek kadar işte sadece bir vitrin lider de değil. Fakat önemli olan Erdoğan'ın vitrinde bulunması, iktidarda bulunması iktidar paydaşlarını rahatsız etmiyor şu aşamada. Yani mesela Perinçek'in ideolojisine baktığınız zaman, ulusalcıların ideolojisine baktığınız zaman, İYİ Parti'nin ideolojisine baktığınız zaman bunlar birbirlerine taban tabana zıt, birbirlerinden çok farklı siyasal ekoller, birbirlerinden çok farklı dünya görüşleri olmasına karşın Gene kendilerinden 180 derece farklı olan siyasi İslam kanadından gelen, milli görüş kanadından gelen son derece İslamcı retoriği kullanan ve bir İslamcı ajandası olan bir liderin arkasında evet siz bizim milli liderimizsiniz diyebiliyorlar. Barolar, işte ne bileyim Perinçek grubu, askerin bir bölümü, Avrasyacılar falan, bunlar çok memnun.
Hı hı.
Bunlar çok pragmatik şeyler. Yani politika çok pragmatik bir şeydir aslında. Yani politikada böyle illa insanlar inandıkları değerler uğruna falan mücadele etmez. Hani bu ideal romantik romanlarda işte falan filmlerde bu şekildedir ama normalde böyle değildir. Politika insanların asgari müştereklerde uzlaştığı ve özellikle de kısa vadeli çıkarları için yaptıkları bir şey.
Hı hı.
Bu çok acı. Yani bunu benim bir <laughs> siyaset bilimci olarak burada çıkıp insanlara büyük hayal kırıklığına sebebiyet verecek bir cümle bu aslında. Fakat gerçek bu. Özellikle Orta Doğu siyaseti ve Türkiye siyasetinde gerçek bu. Şimdi ben şunu görüyorum. Türkiye'de önemli olan soru şu. Milli bir diktatörlük kurulsa, şu an onun yolundayız ama milli bir diktatörlük kurulsa bu diktatörlük hayatta kalabilir mi? Çünkü bir diktatörlüğün hayatta kalabilmesi için otoriter veya rekabetçi otoriter bir rejimden çok daha farklı dinamiklerin olması lazım.
Ne gibi?
Özellikle şöyle söyleyeyim, bir örnek vereyim. Türkiye bugün farz edelim ki milli diktatörlük oldu. Yani kapandı, kendi içine kapandı. Ben istediğimi yapıyorum dedi. Çin gibi mesela veya Rusya da %100 milli bir diktatörlük değil ama %99 milli bir diktatörlük. Şimdi Rusya'da ve Çin'de olup Türkiye'de olmayan nedir diye soracak olursanız ben her şeyden önce enerji derim mesela.
Hı hı.
Enerji. Enerji açısından Türkiye dışa bağımlı, en basiti. Türkiye'nin bugün tek başına var olabilmesi için sanayi, ekonomik, sosyopolitik hiçbir koşul yerine getirilmemiş vaziyette. Şunu demek istiyorum. Bir diktatörlük olur ama bir diktatörlüğün de ekonomik bir fizibilitesi olur. Yani ekonomik anlamda...
Yalnız enerji açısından baktığımızda evet o bağımlılık Türkiye'nin rejiminin nereye gideceği, gidip gitmeyeceğinde belirleyici bir faktör ama bu konudaki enerji meselesinde Rusya, enerji devi, işte İran, hakeza öyle.
Evet.
Türkiye'nin enerji meselesi olmaz. Dolayısıyla eğer enerji belirleyici olacaksa Türkiye çok rahatlıkla diktatörlüğe, çok rahatlıkla, tam anlamıyla diktatörlüğe çok rahat dönebilir.
Yok bence, ama ben burada biraz bir nüanstan bahsetmek istiyorum. Şimdi bu olur ama bu başka bir rejimin güdümünde olur. Yani bu anca şöyle olur. Büyük şilepler vardır. O şileplerin arkasında da böyle küçük gemiler gider. Çünkü niye? O büyük şilep dalgaları kırar. Arkasındaki o küçük tekneler de daha dalgalı bir denizde görece daha böyle stabil, güzel bir zeminde hareket eder. Türkiye şimdi Rusya'nın arkasına takılabilir ama bunun bir bedeli var. Bunun bedeli Amerika'nın ve Batı'nın arkasına takılmak gibi ucuz bir bedel değil. Niye? Çünkü Türkiye soğuk savaş şartlarında Batı'nın parçası oldu jeopolitik anlamda.
Fakat Batı'nın bir takım oyun kuralları olduğu için Türkiye'nin direkt yani vur ensesine al ağzındaki lokmayı şeklinde bir yaklaşım içinde olmadı hiçbir zaman Batı topluluğu. Yani Türkiye iyi kötü o topluluğun bir ortağı oldu ve oradan çok istifade etti. Yani birçok insan bunu görmezden geliyor. Şimdi önemli olan nokta şu. Rusya gibi bir devletin arkasından giderseniz, onun uydusu olursanız o sizin ağzınızdaki lokmayı hiç sorgusuz sualsiz alacak. Rusya'nın bir kere şöyle söyleyeyim, Türkiye'de olmayan ama Rusya'da olan çok enteresan bir devlet geleneğini söyleyeyim. Rusya Çarlık döneminde de, Sovyetler döneminde de, bugünkü Rusya Federasyonu döneminde de Avrasyacı bir siyaset güttü. Her zaman Batı'nın dışında bir güç olmaya çalıştı ve her zaman dünyanın çok önemli bir bölümünü bir kara gücü olarak kontrol etmeye çalıştı. Jeostratejik açıdan söylüyorum şimdi. Yani Türkiye'nin Rusya ile beraber işbirliği yapalım, İran'la işbirliği yapalım, biz enerji problemimizi çözer, milli diktatörlüğü kurarız. Yani bu bence çok kısır bir bakış açısı olur. Ha, o milli diktatörlüğü kuracak olan adamların Türkiye'de diye bir kaygısı yok. Ben ondan eminim. O yüzden bunu yapabilirler yani. Bu yolu seçebilirler. O ayrı bir mesele. Fakat bu gene uzun vadeli olmaz. Çünkü Türkiye'de başka dinamikler var.
Şu önemli ihracat kalemi Avrupa Birliği, Türkiye'nin en büyük ihracat kalemi.
Bunlar görecekler. Tabii yani.
İşte turist turist diye şu anda Dışişleri Bakanı yalvarıyor Almanya'ya, Hollanda'ya, şunlara bunlara.
<laughs> Evet.
Yani Türkiye'nin Batı ile ilişkisi gerçekten öyle kopacak, bir kalemde kesip atılacak bir ilişki değil. O yönüyle de Batı da bu konuda Türkiye'nin kafasına göre diktatörlüğe geçmesi noktasında herhalde frenleyici veya dengeleyici bir faktör devreye girecektir herhalde Avrupa Birliği.
Evet. Ama işte ondan da çok emin değilim. Çünkü yani yaşadığımız zamanın ruhu, işte Amerika'da Trump gibi bir adam var yani iktidarda.
Hmm.
Ve yani Batı işbirliği çok ciddi anlamda sekteye uğradı. Avrupa Birliği özellikle bu Suriye'deki göçmenler kriziyle alakalı çok önemli korkulara ve fobilere sahip. Yani Avrupa'nın öncelikleri bence Türkiye'deki milyonlarca Suriyelinin Türkiye sınırları içinde kalması. Ve bu uğurda bakın bugün Türkiye'deki anayasasız rejime bile tahammül ediyorlar.
Tabii.
Halbuki ben çok iyi hatırlıyorum. 1980 askeri darbesi olduktan sonra Avrupa Birliği'nin, o zamanki Avrupa topluluğunun Türkiye politikaları askıya alındı ve çok ciddi yaptırımlar uygulandı ve çok ciddi siyasi baskı uygulandı o dönemki askeri rejim üzerinde. Dolayısıyla şuraya bağlamak istiyorum. Yani Türkiye'de 17-25 Aralık 2013'ten sonra olan sivil darbe ve onun akabinde 15 Temmuz'dan sonraki rejim kuruluşu aşamasıyla birlikte Avrupa hiçbir tepki göstermedi neredeyse. Yani Avrupa Parlamentosu kısmen daha politik bir kurum olduğu için onlar bir takım siyasi kararlar aldılar ama bu siyasi kararlar uygulanmıyor. Yani Brüksel'deki mekanizma, yani devletler arası alınmış olan stratejik kararlar Türkiye ile böyle devam edelim biz. Yani tamam Avrupa Birliği üyesi olmayacak ama müzakereler devam etsin. Bu bir havuç gibi önlerinde dursun. Gümrük Birliği'ne devam edelim. Yani bu koşullarda Gümrük Birliği'nin olması çok büyük bir mucize değil mi?
Tabii.
Hatırlayacaksınız 1995'te Gümrük Birliği pazarlıkları yapılırken neredeyse Türkiye'nin anasından emdiği sütü burnundan getirdiler. Yani işte bütün reformlar bilmem ne, sanki Türkiye Avrupa Birliği üyesi oluyor.
Tabii.
Yani Gümrük Birliği neticede bir ekonomik işbirliği.
Hı hı. O zaman bu sözlerinize ilave olarak şöyle bir şey desem. Avrupa Birliği, yüzü Avrupa Birliği'ne dönük, yönelik bir Türkiye'de bir diktatörlüğe evet der mi demez mi? Bence der. Yüzü Avrupa Birliği'ne tabii ki canım, tabii.
Yani bence Avrupa kendi çıkarlarına bakıyor. Evet.
Yoksa Türkiye'deki demokrasi
Tabii tabii. Yani Avrupa tabii tabii. Yani Türkiye'nin kara kaşı kara gözü için aman işte Türkiye Avrupa'nın bir parçası olsun. Yani Polonya için veya Çek Cumhuriyeti için aldıkları riskleri Türkiye için hiçbir zaman almayacaklar. Çünkü zaten Türkiye'nin konumu bakın Avrupa'da değil. Yani bunu açık söylemek lazım. Biz hani Cumhuriyet'ten itibaren bize hep işte ya biz Avrupalıyız falan dediler ama Türkiye Avrupalı falan değil ki. Türkiye kültürel olarak da Avrupalı değil. Coğrafi olarak da Türkiye'nin 33'te biri Avrupa'nın bir parçası.
evet. Hı hı.
Yani Avrupa'daki elitler gerek sol kesim gerek sağ kesim Avrupa Birliği'nin sınırlarının İran'a kadar, Irak'a kadar, Suriye'ye kadar dayanmasını istemiyor zaten.
Tabii tabii.
Arada bir tampon bölge bırakmak istiyorlar.
Problemli bölgeyle niye sınır olsun?
Tabii.
Tabii ki.
Bir de bakın Türkiye bu imajı güçlendirmek için neredeyse elinden gelen her şeyi yaptı. Yani biz Avrupalı değiliz diye bir bağırmadığı kaldı Türkiye'nin. Yani şu koşullarda bakar mısınız?
Hı hı.
Anayasasız bir rejim Türkiye'de hadi diyelim 17 Aralık 2013'ü milat kabul etmeyelim de 15 Temmuz 2016'yı milat kabul edelim. 4 senedir, 4 sene tam oluyor neredeyse. <clears throat> Türkiye'deki rejim anayasasız bir rejim.
Evet.
Yani bırakın Avrupa Birliği normlarını falan ya, bu yani Patagonya normlarına göre de anayasasız bir rejim. Dolayısıyla böyle bu koşullar altında zaten Türkiye'nin Avrupa'nın bir parçası olduğu anlayışını Avrupa'da yerleştirmesi mümkün değil. Dolayısıyla milli diktatörlük derken şunu kastediyor Perinçek aslında. Doğmuş bir çocuk var. Bu doğmuş çocuğa bir isim vermiş Doğu Perinçek. Yani ortada gerçekten aslında bir milli diktatörlük var. Fakat milli diktatörlüğün tam komple yani full scale bir milli diktatörlük haline gelmemesinin sebebi biraz önce değindiğim o ekonomik fizibilite altyapı meselesi. Yani ekonomik olarak Türkiye böyle tek başına kendi kendine yetebilecek konumda olsa tereddütsüz Rusya gibi veya Çin gibi bir rejim olmayı seçecek zaten.
Evet. Hocam burada müsaade ederseniz şunu da sorayım.
Ve evet, buyurun.
Hani Rusya ne der, Avrupa Birliği ne der, milli diktatörlüğe %100 anlamda geçtiği anlamda, yani yüzde bilmem kaç oranda geçti ama yani %100 full bu konuda geçti diyelim.
Evet. Evet.
Yani bugün için anlamlı, geçtikten sonra anlamsız olacak soruyu sorayım. Vatandaş ne der buna?
Tamam.
Valla vatandaş bence şöyle der. Vatandaş ilk etapta bir durup düşünür birkaç hafta ve cebindeki paraya bakar ve hayat şartlarına bakar. Türkiye çok pragmatik. Yani Türkiye insanının düşünce özgürlüğü, din özgürlüğü, basın özgürlüğü falan böyle öncelikleri yok. Ha dünyada da bu böyle aslında. Yani dünyada da halkların çok büyük bir çoğunluğu kendi ekonomik, sosyoekonomik koşullarını önceliyor. Böyle işte demokrasi vesaire normatif değerler ikinci planda, üçüncü planda kalıyor. Ama Türkiye yani özellikle Orta Doğulu bir background'umuz olduğu için bizim Orta Doğu'da insanların rejimle çok büyük bir dertleri yok. Şimdi şöyle bizim geleneğimizde Orta Doğu ve İslam geleneğinde liderin etrafında toplanmak ve devletin etrafında kenetlenmek adeta genetik bir kod gibi işlenmiş. Yani insanlar lidere veya rejime itiraz ettikleri anda başlarının çok büyük bir belaya gireceğini biliyorlar. Şimdi diyeceksiniz ki Avrupa'da durum çok mu farklı? Avrupa'da her zaman çok sesli bir yapı vardı. Yani kilise vardı, kral vardı, feodal bey vardı, prens vardı. Yani birbirinden farklı otoriteler aynı alan içerisinde etkin oldukları için mesela birinden vazgeçip diğerine yönelebiliyordu halk. Yani kilise çok önemli bir güçtü mesela, Katolik kilisesi. Şimdi bizde şöyle, İslam'da bir ruhban sınıfı yok. Yani dini unutun. Din zaten hükümdar ne diyorsa din onun güdümüne giriyor. Yani İslam'da böyle bir olay var. Hükümdarın güdümüne giriyor din. Başka sosyopolitik işte beylikler, feodal bir düzen falan bunlar da işlemiyor. Yani Osmanlı'ya baktığınız zaman mülkiyet hakkı bile tam garantili değil. Yani mülkiyet sultanın size belli bir dönem için bahşettiği bir ulufe gibi algılayın siz. Yani sultana karşı bir yanlış yaptığınız anda elinizden mülkünüzü de kaybediyorsunuz. Şimdi şunu demek istiyorum. Türkiye insanının bu olayı rasyonelleştirmesi için çok ciddi bir genetik arka planı var ve arkeolojik arka planı var. Yani şöyle düşünecektir.
Hı hı.
Diktatörlük mü? Tamam arkadaş, yani bana dokunuyor mu şu anda bu? Dokunmuyor. Tamam, bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Yani bakın 80 ihtilalinde %80 küsür oy almış bir anayasadan bahsediyoruz. Yani Kenan Evren'in Cumhurbaşkanlığını onayladılar biliyorsunuz.
Tabii.
Benim rahmetli peder hayır oyu kullanmıştı. Bunu evde söylediği zaman dedem ve babaannem çok kızmıştı. Yani ya oğlum sen nasıl hayır dersin? Ya bu adamlar işte bu oyları görürlerse seni yakalarlar, şudur budur. İnsanlarda böyle bir korku var. Yani rasyonelize eder insanlar. Çok öyle ben
Biz o zaman evet oyu vermiş. Ve o zaman oy hakkım yoktu ama aile, ben hatırlıyorum. Evet oyu vermiş.
tabii ama yani evet.
Çünkü insanlar teröre bit yetsin artık kardeşim. Her gün bu kadar insan ölüyor falan. Hiç olmazsa evrenin anayasası, generalin falan, devlet bu neticede.
Evet.
Devlet eli koyduysa doğru yapıyor.
Tabii.
Mantık.
O da sonradan ama anlaşıldı ya, işte Evren diyor ya, yani 12 Eylül öncesi Demirel bütün hakları veriyor. Diyor ki yani siz nerede gerekli görüyorsanız orada sıkı yönetim ilan edelim, istediğiniz önlemi alın. Evren özellikle o dönemde müdahale ettirmiyor ki darbenin koşulları olgunlaşsın.
Tabii.
Bunu zaten kendisi de söylüyor.
Olgunlaşsın.
Yani Türkiye hep bu siyasi dolambaçlar, kategoriler, bunların olduğu bir ülke.
Tabii tabii. Evet.
Bunu çok iyi öğrenmiş. Yani bugünkü nesil o geçmişe bakarak ya işte bizim böyle bir bagajımız var. Biz bu bagajı niye kullanmayalım? Yani 15 Temmuz'da da bu bagaj kullanıldı.
Yani o zaman ekonomi iyi gittiği sürece ben kardeşim adı milli ama diktatörlük uyguluyorum %100 anlamda dediğinde vatandaştan da herhangi bir engelleme çıkmaz.
17 Aralık'ta da bu bagaj kullanıldı. Evet.
Fren çıkmaz.
Gayet güzel gider.
Avrupa Birliği de eğer çıkarları itibariyle bir engel çıkmaz. Zaten Rusya ile şu an Rusya ile biraz papazan Erdoğan rejimi. Yani Libya'da savaşıyor.
Evet, evet.
Onların geleceği ne olacak belli olmaz ama neticede öyle çok fazla da engeller gözükmüyor.
Evet. Şimdi burada asıl sormamız gereken soru şu.
Ama ekonomi.
Tabii bu milli diktatörlük kimin diktatörlüğü ve buradaki güç mücadelesi nasıl olacak? Çünkü bakın diktatörlüğü kurmak çok basit. Başına da birini oturtmak çok basit. Mesela Soğuk Savaş döneminde bu Küba krizi çıktığı zaman Brejnev Küba krizinde yani Küba'ya işte nükleer silahların yerleştirilmesi konusunda çok istekli değil. Ama baştaki lider Brejnev ve arkasında da bir politbüro var. Politbürodan çok ciddi bir baskı var yani nomenklaturadan. Brejnev boyun eğmek zorunda kalıyor. Şunu demek istiyorum. Diktatörler her zaman kendi sistemlerine böyle çok hakim olamazlar. Zaten Erdoğan da şu anda Türkiye'deki sisteme çok da böyle dört dörtlük bir hakimiyet içerisinde değil. Bunu iddia eden de kimse yok zaten. Hani ben bunu takip ediyorum büyük oranda Türkiye'deki insanların nabzını tutuyorum, okur yazar insanları. Çoğu insan Erdoğan'ın çok pragmatik hareket ettiğini düşünüyor. Yani Erdoğan şu anda ne milli görüş ideolojisine göre net hareket ediyor, ne AKP'nin o reformist çizgisi zaten o tarumar oldu yani öyle bir şey hiç esamesi okunmuyor. Erdoğan bir survivor. Yani Erdoğan hayatta kalma uzmanı. Erdoğan gücünü devam ettirmek istiyor.
Evet.
Bunu onun ortakları da çok iyi biliyorlar. Yani o zafiyeti, o kuyruğu çok farkındalar. Kuyruktan yakalamışlar, o kuyruğu hiç bırakmıyorlar. Neden bırakmıyorlar? Çünkü zaten karşılarında çok yaralı bir lider var. Yani topal ördek diyebileceğimiz. İstedikleri anda Erdoğan'ın gene işte 17 Aralık skandalını vesaire ısıtıp halkın önüne getirebilirler ve onun kamuoyu çalışmasını yapıp gerekli ortamı oluşturabilirler.
Çok rahat. Tabii tabii tabii.
Şunu demek istiyorum. Şu an çok uygun bir zemin var. Milli diktatörlük derken Perinçek bakın milli vurgusu yapıyor. Milli vurgusu aslında bir değnek gösteriyor arka tarafta. Yani bir sopa gösteriyor. Sopa şu. Erdoğan'a diyor ki bak Bir diktatörlük var ve bir rejim var. Ama dikkat et, bunun arkasında bir millet var. Milleti tırnak içine alalım. Yani o millet kendilerini görüyorlar milli olarak, kendi bakış açılarıyla. Biz diyor her an senden gücü uzaklaştırabiliriz. Yani şunu söyleyeyim, en önemli olay bu rejimlerde diskuru oluşturmak. Geçen günkü yazımda onu çok vurgulamaya çalıştım. Ve rejimler bir öykü anlatır insanlara ve bu öyküye inanmalarını bekler. İnsanlar bu öyküye, rejimin anlattığı öyküye, mite inandıkları oranda rejimin arkasında dururlar. Öyküyü çekip alırsanız ve öyküde yalancı çoban olduğunu gösterirseniz baştaki liderin, bir anda o dengeler değişiverir. Yani Erdoğan da bunu bence çok gayet iyi biliyor. Milli diktatörlük bence çok öyle istikrarlı bir rejim de olmayacak. Bakın demokrasilere hep şey derler ya, işte koalisyonlar oluşur, istikrarsızlıklar vardır, hükümetler devrilir, gen soru araştırmaları yapılır falan. Aslında demokrasiler o var olan siyasi altyapıyı, yani buzdağının altındaki o mücadeleleri şeffafça gözler önüne serdiği için böyle bir imaj oluşuyor. Diktatörlüklerde de buzdağının altında böyle bir kaynayan bir kazan var ama kimse onu görmüyor çünkü diktatörlükler sizden onu gizliyorlar şeffaf olmadıkları için. Şu anda Türkiye'de böyle bir kazan var. Yani o güç mücadelesi yok zannediyor insanlar. Sanki böyle tek bir rejim var, oh ne güzel devam ediyor. Öyle bir durum yok. Yani Erdoğan çok huzurlu uyumuyor. Yani başını yastığa koyduğu zaman öyle çok huzurlu uyumuyor.
Tabii ki. Tabii.
Çünkü bu tip rejimler su testisi su yolunda kırılıyor bu tip rejimlerde. Ve milli diktatörlük çok istikrarsız bir rejim aslında. Yani buna yoksa istikrarlı olsa bakın bugün hala Sovyetler Birliği devam ederdi. Niye Sovyetler Birliği yıkıldı? Yani yıkılacağını kimse öngöremedi. Çünkü buzdağının altında ne gibi bir handikap var, nasıl bir güç mücadelesi var kimse bilmiyordu.
Yıkılması da çok acılı ve çok gürültülü oluyor.
Çok sancılı oldu. Yani halk çok çekti.
Çok gürültülü oluyor.
Bakın Türkiye insanı çok mutsuz olacak bugünkü siyasi tercihlerinden ötürü. Ben bunu net söyleyeyim. Yani hiç tereddütsüz. Bunun bir mahalle aidiyeti, bir klan aidiyeti olarak da söylemiyorum. Kemalistler, Kürtler, liberaller, milli görüşçüler, İslamcılar, milliyetçiler, ülkücüler hepsi çok mutsuz olacaklar. Çünkü böyle bir ortamda öyle büyük bir zelzele, öyle büyük bir deprem geliyor ki bu deprem insanların varoluşunu tehlikeye atacak.
Hı hı.
Ekonomik varoluşlarını, huzurlarını, ailelerini riske atacak. Dolayısıyla nereden, zararın neresinden dönülse kârdır deyip biz gene şunu vurgulayalım mı?
Evet. Evet.
Yani anayasal rejim kötü de olsa 1982 Anayasası'na bugün sahip çıkmak ve anayasal özgürlüklere, anayasal hakkı hukuku talep etmemiz lazım. Yani bunu savcıların, hakimlerin, milletvekillerinin talep etmesi lazım. Bunu biz işte gazeteciler, akademisyenler falan talep ediyoruz. Aslında herkesin talep etmesi lazım.
Vatandaşın tabii herkesin talep etmesi lazım. Vatandaş talep etse milletvekili de talep etmek zorunda kalacak. Israrlı ve ciddi talep etmeye bağlı bir konu. İş dönüyor, dolaşıyor.
Evet.
Vatandaşın demokratik bilinci meselesine geliyor.
Kesinlikle.
Evet hocam, programımızın sonuna geldik. Yine çok hızlı akıverdi 30 dakika. Böylelikle programımızın sonuna geldik. Teşekkür ediyorum bu değerli yorumlarınız için.
Estağfurullah. Ben çok teşekkür ederim Erkam Bey.
Haftaya görüşmek üzere.
Sağ olun.